Merhaba arkadaşlar. Yeni kelimelerle karşınızdayız. Söz verdiğimiz gibi süper kelimelerle bu sefer herkese açık şekilde yapıyoruz. Sizleri de unutmuyoruz. 2-3 videoda bir sizlerin de bu kelimelerden yararlanmanızı istiyoruz. Bu arada oğlum baskına gelebilir. Şimdi dinliyorum, bir dakika. Salıncağa biniyor herhalde. Hemen dersimi anlatayım. Ona da döneceğim içeriye. Arkadaşlar kelimeler, mükemmel kelimeler, her yerde çıkacak kelimeler. Lütfen bu arada hemen hatırlatayım. Yorum atmayı unutuyorsunuz arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayalım. Ya zoraki değil ama sizlerin destekleriniz hatırlatınca da hatırlatmamaya göre çok daha fazla like ve yorum alıyoruz. Bu yüzden de hatırlatmak istiyorum. 2-3 videoda bir, 4 videoda bir devamlı böyle sizlere de kelimeler atıyoruz. Sizlerin de o özel kelimelerden yararlanmasını istiyorum. Neyse çok gevezelik ettim her zamanki gibi biliyorsunuz. Ders anlatmayı özlemişim genelde. Insult, hareket etmek, aşağılamak, saldırmak. Şimdi in sultan, in sultan tahttan, in sultan tahttan aşağı diyerek, tahttan aşağı diyerek sultanı aşağıladı. İn sultan tahttan aşağı diyerek sultanı aşağıladı. Arkadaşlar kelimeye bakalım, çağrışıma bakalım ve çizime bakalım. Bu üç arasında bağlantı kurarım. Beynimizde ilişkilendirelim. Kendimiz söyleyelim. İn sultan tahttan diyerek sultana. Zaten bir sultana in sultan tahttan dersen ne olur? Onu aşağılamış olursun arkadaşlar. Bunu unutmayalım. İn sultan tahttan diyorsan aşağılamış olursun. Dersin sonunda ayrılmayın. Bir iki teşekkürlerim var. Hemen sizlere anlatacağım. Çok güzel şeyler anlatacağım. Ayrılmayalım. Defeat, yenmek. Bu ya gerçekten çok fazla çıkan bir kelime bakın. Her yerde çıkar. Defeat, yenmek, bozguna uğratmak, mağlup etmek. Defne, atı yarışta yendi, mağlup etti. Defne demek ki bir atla yarışa girdi. Uzun ya koşucu demek ki. Defne atı yarışta yendi, mağlup etti. Arkadaşlar yani bir atı, hele ki bir yarış atını yenmek gerçekten çok zordur. Eğer ki böyle bir şey başarabildiyse gerçek bir başarı. Defne atı hani yarışta yendi, yenmek, mağlup etti, bozguna uğrattı. Zaten at perişan olmuş, çok yorulmuş. Yani Defne'ye helal olsun. Defne atı Yendi, bozguna uğrattı, mağlup etti arkadaşlar. Helal olsun Defne'ye. Defne'yi buradan kutluyoruz ve sonraki başarılarında da yanında olduğumuzu ve ona destek olduğumuzu, çağrışımlarla yds kelimeleri olarak ona destek olduğumuzu unutmayın. Bu arada hemen sıkıştırayım. Instagram'ımıza da abone olun. yds kelimeler ezberle diye Instagram'ımız var. Hemen abone olalım. Orası da 3500 kelime geçti. Bu arada kelime defeat. Hemen bak kendiniz tekrar diyorsunuz. Defeat, yenmek, bozguna uğratmak, mağlup etmek. Defne atı yarışta bakıyorum. Defne harbiden atı yarışta yenmiş, bozguna uğratmış, mağlup etmiş. Evet, beyin, çizim, çağrışım ilişkisini kurdum. Devam ediyorum. Decree. Decree kararname, karar vermek, ferman. Şimdi mezuniyet derecen kararname ile bildirildi. Bir fermanla, bir kararname ile bildirildi. Evet. Evet, mesela diyelim ki evet X kişisi sen mezun oldun ve bunu sana bildiriyorum bir fermanla, kararname ile mezun olmana karar verildi. Decree, karar ver, kararname, karar vermek, ferman, mezuniyet derecen, degree, derecen, mezuniyet derecen kararname ile bildirildi, mezun olmana karar verildi. Kararname, karar vermek, ferman. Evet, decree, kararname, karar vermek, ferman. Mezuniyet degrecen, ikinci kanala geçtik. Mezuniyet degrecen kararname ile bildirildi, bir fermanla, bir kararname ile ve mezun olmana karar verildi. Şimdi hemen yine tekrar geçiyorsun. Decree, kararname, karar vermek, ferman. Mezuniyet derecen kararname ile bildirilmiş, harbiden de bildirilmiş, mezun olma karar ver. Tekrarımızı yaptık mı? Yaptık. O zaman geçelim mi? Geçelim. Şimdi wipe out. Silip süpürmek, yok etmek, yıkmak. Şimdi wipe, wipe temizlik gibi var ya, bu da wipe, wipe temizlik şirketi. Bu çok çıkar arkadaşlar, onu söyleyeyim. Wipe, wipe temizlik şirketi ortalığı silip süpürüyordu. Bakıyorum harbiden wipe out, wipe temizlik şirketi ortalığı silip süpürüyordu. Silip süpürmek, yok etmek. Bir de Wipe Out diye bir yarışma vardı arkadaşlar. Lütfen bunu bir Google'layalım. Bakalım hemen orada da aklınıza kalma açısından da ona da bakarsanız şöyle bir iki bölümünü şöyle bir izleyin. Hemen aklınıza kalacaktır. Wipe out, wipe out, silip süpürmek, yok etmek, yıkmak, wipe out. Wipe temizlik şirketi, wipe, wipe temizlik şirketi gibi düşünün. Wipe temizlik şirketi, wipe temizlik şirketi diyebilirsiniz. Dışarıda ortalığı silip süpürüyordu. Harbiden de temizliyorlar, silip süpürüyorlar.
Buradaki silip süpürmek ama tamamen yok etmek, yıkmak anlamında arkadaşlar. Öyle düşünün. Biraz daha şey düşünün. Biz biliyorsunuz bunların benzetmeleri biraz zor ama ne kadar zor ve saçma olursa o kadar akılda kalıcılık gelir. Bunu hatırlarken şöyle hoca şey demişti. Silip süpürmek, hani wipe temizlik tam silip süpürüyor ama buradaki silip süpürmek yıkmak, yok etmek gibi. Hani akılda kalan. Wisdom, bilgelik, akıl, sağduyu. Şimdi akıllı davranarak viskimi domuzlara fırlattım. Arkadaşlar yaban domuzları biliyorsunuz, hani yabani hayatta eğer ki onların alanlarına girdiğimizde tehlikeli olabiliyorlar. Bu arkadaş da eline viski almış herhalde, ormanda kötü bir şeyler yapacak, içecek herhalde. Ama baklar yabani üzerine gelen domuzlara fırlatıyor onları uzaklaştırmak için. Böylelikle hem alkol almamış oluyor hem de domuzları uzaklaştırmış oluyor. Bu çok akıllıca bir durum. Viskimi domuzlara attım. Bilgelik, akıl, sağduyu, akıllı davranmak. Bilgelik, akıl, sağduyu, akıllı davranmak. Şimdi viskisini domuzlara atan bir adam, onu uzaklaştırmak için domuzlara atan bir adam tabii ki de zarar vermeden uzaklaş, ses çıkarsın, etrafta dağılsın hani. Ondan sonra zarar vermeden hayvanlara viskini domuzlara atıyor. Akıllı davranıyor. Hem içkisini, hem içki almamış, alkol almamış oluyor. Hem de domuzları uzaklaştırmış oluyor ortamdan. Zararlı durumdan kendini kurtarmış oluyor. Tehlikeli durumdan kendini kurtarmış oluyor. Bu bilgelik bir durumdur yani. Bu akıllı, sağduyulu bir durumdur. Yani viskisini domuzlara atmak her türlü avantaj arkadaşlar. Yani bilgelik, akıl, sağduyu. Şöyle düşünebilirsiniz. Bak şey aklınıza geldi kelime. Ya viskisini domuzlara attı. Ha, viskiyi domuzlara atınca bak aklınıza şöyle kalır. Viskiyi domuzlara attım. Viskiyi domuzlara attıysam akıllı davranmışımdır ya. Alkol almamışımdır. Domuzları da uzaklaştırmak için akıllılık yapmışımdır. Ya da böyle kurnazlık böyle sanki öyle gibi akıllılık yapmışımdır falan. Kendinizi aklınıza getirebilirsiniz zaten. Eğer ki bu hikayeyi hatırlarsanız kelimenin anlamı da size aklınıza gelecektir daha sonradan. Böylelikle arkadaşlar 720 kelimeyi bitirmiş bulunmaktayız. Şimdi öncelikli olarak arkadaşlar çok teşekkür etmek istiyorum. 15'e yakın tam 4 aydır üst üste katıla üye olan, abone olan arkadaşlarımız var. Onlara çok teşekkür ediyorum. Tabii ki de 3 aylık, 2 aylık, 1 aylık daha yeni abone olan arkadaşlarımız da çok fazla var. Ama 4 aydır bizi yaklaşık 15 tane arkadaş hiç yalnız bırakmıyorlar. Onlara çok çok teşekkür ediyorum. Diğer söyleyeceğim de arkadaşlar, bu gibi kelimelerle bakın fark ettiyseniz kelime ezberlemesi çok kolay ve katıla özel videoların hepsi bu şekilde arkadaşlar dersler ve siz birçok kelimeyi öğreneceksiniz. Yani diyelim ki haftada 5-10 kelime yerine böyle bu şekilde haftada 30-40 tane 50 tane kelime öğrenebilirsiniz. Yani katıla abone olarak biliyorsunuz artık İngilizce Kursları çok pahalı. Yani gidin ve online kursa bakın. Bakın hiçbir şey demiyorum. Gidin ve online kursu inceleyin. Çok yüksek fiyatlar. Ya tamam, ben de çok ucuz değil bizim de. Ben 250 lira çok pahalı. Hocam aylık 250 lira, uf çok pahalı gelir. Arkadaşlar 168 tane ders var. Bakın 168 tane ders. 727 tane kelime var şu an için. Daha artıyor gittikçe ve bunların çizimleri var, özel çizimleri. Lütfen siz de ona göre değerlendirin. Gerçekten bir hedefiniz varsa hedefiniz için katıl sizlere kesinlikle öne çıkaracağını düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Herkes nasıl söyleyeyim? Arkadaşlar birbirimize gülelim. Birbirimize iyi davranalım. Etrafımızdaki insanlara nazik ve kibar olalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar bugünlük.